G T A altı Miami esinlenerek çıkarılmış bir oyun. G T A altıdaki lokasyonları gerçek hayatta bulayım dedim. Bu adanın aynısını birebir yapmışlar. Bakın arkamda gişeler. dört adet gişe. Bu oyunda birebir işlenmiş durumda. Renkli, pembe, mor, kırmızı tonlarında bir eğlence yeri var. Orayı da bu sahneye eklemeyi unutmamışlar. G T A hikayesinin başladığı yer. Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Miami, Florida'dan sevgiler, saygılar. Hepimizin bildiği bir oyun var. G T A serisi. Ve önümüzdeki sene yani iki bin yirmi beş senesinde G T A altı çıkacak. Bu G T A altı Miami esinlenerek çıkarılmış bir oyun. Ben trailerını izledim. Trailer'da baktım ki ulan e, burası bizim semt, burası yan semt. İşte şu çarşıyı çekmişler, pazarı çekmişler derken G T A altıdaki lokasyonları gerçek hayatta bulayım dedim. Ve şu anda ilk semtimiz olan Wynwood'dayız. Burası çok sanatsal, renkli bir semt. Her yerde grafiti, duvar resimleri, boyamalar görmek mümkün. O trailer izledikten sonra köşede renkli bir kısım gördüm. Ve şu arkamda görmüş olduğunuz bakery yazan fırın var ya, bu oyunda birebir işlenmiş durumda. Böyle ufak bir yerden görünüyor. Onun devamında bahsetmek istedim. Çok canlı, renkli bir semt. Üstü açık bir araba. Devamında Porsche dokuz yüz on bir. Adamlar yüklemişler, çekiyorlar. Kim bilir ne oldu? Plakası dahi yok. O kadar renkli pastane dedim. Bakalım bir şeyler alalım. Ee, sadece kruvasan kalmış dostlar. Biz akşamüstü dört buçukta geldiğimiz için bir şey kalmamış Zeynepciğim. Ama bayağı kalabalık. Belki oyunda bu iç mekanı da işlemişlerdir. Neyse, hiçbir şey kalmamış yiyecek. Biz de çıkalım. Yapacak bir şey yok. Dostlar, ikinci lokasyonla karşınızdayım. Burası Venetian Island olarak geçiyor. Oyunun başlangıç sahnelerinden birisi. Gece vakti üstten görüyorsunuz. Böyle bir adadan geçiyor. Gişeler var ve böyle merdiven şeklinde bir apartman var. Bu adanın aynısını birebir yapmışlar. Bakın arkamda gişeler. dört adet gişe. Şimdi size apartmanı göstereceğim. Oyunda birebir yerleştirmişler abi. Bakın insanlar bisikletleriyle gidiyor. Bir de şu binadan bahsediyorum. Oyunun fragmanında onu da görebilmek mümkün. Merdiven şeklinde yapılmış bir bina. Fragmanda birebir aynısı mevcut arkadaşlar. Birebir. Bu adanın diğer taraftan manzarasını göstereyim. Şehir merkezi manzarası.
Baktığınız zaman Miami güzel şehir. Köprü kalktı. Aradan vapur geçiyor. Millet sırada baba. Baksana abo. Dostlar, diğer bir G T A altı sahnesiyle karşınızdayım. Şu anda güney sahili yani South Beach'teyiz. Oyunda şu arkamda görmüş olduğunuz kareye tamamen yer vermişler. Bakın şu Breakwater yazan otel var ya, mavi, sarı, beyaz renkleriyle bu oteli tamamen oyuna koymuşlar. Aşağı resmini de koyacağım. Devamında oyunda gördüğümüz kadarıyla şu yolun kenarına spor arabalar park ediyor. Hani McLaren'lar, Ferrari'ler güney sahilin ana yolunu o şekilde tasarlamışlar. Biraz daha sağa kayarsak burada renkli pembe, mor, kırmızı tonlarında bir eğlence yeri var. Orayı da bu sahneye eklemeyi unutmamışlar. Ve son olarak şundan bahsedeceğim. Oyunun o sahnesinde yerde direnen bir adam var. Yanında iguanasıyla. Tabii ki burada iguana görmemiz pek mümkün değil ama Florida'da iguanalar çok yaygın. Sanki Türkiye'deki kediler gibi düşünebilirsiniz. Her ağaçta, her köşe başında görmeniz mümkün. Bu ayrıntıyı da unutmamışlar. Şimdi size biraz daha yakından göstereceğim. Bir tık daha yakından göstereyim. Breakwater. Tabii oyunda bu ismi kullanacaklarını düşünmüyorum. Sonuçta bunun bir marka değeri var. Ama yapmış adamlar. Devamında bahsettiğim o pembe renkli yer. Spor arabalardan bahsettim ya, aynen bu şekilde. Oyunda da spor arabanın kapısı açılıyor, birileri iniyor. Bu da Corvette C sekiz. Biraz da size G T A Vice'deki o mavi otele götüreceğim. Beraber hep birlikte yürüyelim. Gece gece gözümüz gönlümüz açılsın. Bu video çekilirken Miami'de Ocak ayındayız. Hava sıcaklığı yirmi beş derece. Bütün Amerika'da kar, kış, kıyamet. Hello. Evet. Mavi Otel'e G T A Vice City hikayesinin başladığı yere doğru devam ediyorum. Hani o Colony Hotel vardı ya, G T A Vice City'deki karakter Tony, Tony Vercetti. Onun ilk oyuna başladığı yer var ya, şimdi oraya götüreceğim sizi. Bak hocam bak. Abo, geldik. Mavi Colony Otel'in olduğu yere neredeyse vardık. Mavi mavi. G T A Vice'de oynayanların gözü yaşlı. Bütün doksanlı kuşağın, hatta iki binlerin başında sayabiliriz. Neredesiniz G T A Tony abi? Vay vay vay.
Hep neon renkler. Mor, kırmızı ve bizim mavi. Şimdi sizi çocukluğunuza doğru bir yolculuğa çıkartacağım. Gözleriniz yaşlanmasın. Unutmayın. Elbet bir gün G T A Vice'de oynadıysanız elbet bir gün buraya geleceksiniz. Bunun önüne fotoğrafınızı çektireceksiniz. Colony Hotel. Bir de bunun altına restoran yapmışlar tabii ki. G T A hikayesinin başladığı yer. Hatta oyunları kaydetmek için buraya gelirdik. Bakın otelin girişi. Bütün gün oynardık, devamında gelirdik ki bölümümüzü save edelim diye. Nereden nereye be? Dostlar şöyle bir U F O sticker'ı gördüm. Diyor ki uzaylıları serbest bırakın, salın gitsin. Sizce G T A altıda uzaylılar olacak mı, olmayacak mı? Bir aşağıda yorumlarınızı belirtin bakayım. Dostlar sizlerle birlikte gerçek hayattan G T A altı oyununa uyarlanmış yerleri gezdik. Hatta şu Colony Hotel hepimizin kalbinde yaradır. Bütün doksanlı ve iki binli kesim benim ne dediğimi anlar. Bu kadar emeklerim için lütfen videoma bir like atmayı unutmayın. Aşağı güzel bir yorumunuzu bekliyorum. Önümüzdeki videolarda ne çekeyim, ne istersiniz? Bana yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olun. OguzFly is out.